Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ee, ne oynuyorum derseniz ben de bilmiyorum. Tabii ya, Roblox'ta Arsenal oynuyorum. Bir video çektim. Ee, dünyanın en kötü videosu oldu. Yani oynayış bakımından demiyorum. Yani oynayış bakımından da diyorum ama yani iş yine aynı olacak oynanış bakımından. Ee, her dakika işte odaya baskınlar, işte Mehmet arkadaşımla Mehmet arkadaşımla çekecektim. Olmadı. Yani e, şimdi yenisini çekiyorum. Sizlerle birlikte. Ne yapıyorsun? Buraya hiç oyunda çıkan var mı? <laughs> Beni öldüren adamı bir daha mı öldürdüm ben? Adam tepelerde. Hem de ikisi de. Aha düştü. Bu adam, balkabağı adam hile hile gibi oynuyor. Her dakika beni buluyor bu arada. Bakar mısın? Adam benim nerede doğacağımı biliyor.
Wow, you blew his brains out.
Bizi öldürünce bir şey yok.
Nice.
Ben onu öldürünce ah işte böyle şey diyorlar yüzde yüz. Ah nasıl öldüm o? Hile falan. Hile olsam yüzde yüz bir şeyler yapmışım, yapmıştım yani şimdi. Bu kadar kötü oynuyorum. Be. Şu adam nerede olunca onunla olacak istiyorum. Bal kabağı adam. Hile. Aircraft olalım. Gun'ın anahtar. İki de çık. Gun'ın anahtar çek ya şu şunu çekmi yapmayan maldır ya. Çok güzel bir şey çünkü. Ee, bu arada ben on dört levelim. on dört levelsin, neden bu kadar kötü oynuyorsun derseniz ben nereden
They are stupid to think they will win.
bileyim. Şimdi mavileri öldüreceğiz. Yine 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 yine. Burayı niye seçtiler acaba? Galiba ben de seçtim. Niye öldüremiyorum ben bu adamı? Nasıl öldüremedim ya? Tamam.
Ay, bu haritayı hiç sevmiyorum. Şurada hep beni öldürüyorlar. Tam şu merdiven kısmı. Pardon. Niye hep aynı yerleri tekrarlıyorum? Hmm. Bana niye vuruyorsun? Korktum. Şimdi evde kimse yok mavi. Hatta maviler yok. Dünyanın en kötü silahı var bende. Randomizer mı? Randomizer ne? Yani hayır, ben hiç oynamadım yani. Random. Random silahlar mı veriyor her öldüğünde filan? Çünkü ben çok kötü oynuyorum da bir tane silah var. Nereden vurulduğunu bilsem, bak bir bilsem anlayacağım da yok ya. Bir arkadan bir önden saldırıyorlar ya. Üç kişi öldürdüm. Gerçekten bak bundan önceki el keşke az da olsun iyi oynamıştım ya. Kendimi kendim mi öldürdüm ben? Bana mı öyle? Şu bal kabağı yine bizden oyun bizden yani. Aa, bir şey oluyor. Bir şey olmuyor. Sadece canım arttığı için kendime güveniyorum. Şu anda bütün şurada şu mavili saçı böyle bir değişik olan var ya, onu ben vuramıyorum. Ay adam varmış yanımda ya, haberim yok.
Хорошо, you got him.
Bakın daha deminki gördüğünüz zaman ben hiç vuramıyorum. Ay üç kişi, üçünü de öldüremedim tabii ki de ama bizim adam kazandı.
Wow, you blew his brains out.
kırk yapan kazanıyormuş.
Nice.
Ee, video kısa mı olsun? Bir yer daha atalım. Zaten kısa bitiyor oyun. kırk kırk.
Hiçbir şey anlamadım. Sen şey yani Matrix istedikleri biliyorum. Matrix dünyanın en iyi haritası. Bundan önceki elde de geldi. Çok iyi oyun oynadım. Hiç iyi oynamadım aslında. Ama yani güzel miydi? Güzeldi. Ee, <laughs> şu on dört leveli bir on beş biz. Benden iyisi yok. Ya da vardır bilmiyorum. Benden iyisi, benden iyisi.
They are stupid to think they will win.
Keşke maviye girseydim. Kazanan takım hep maviler oluyor. <laughs> Bakar mısın adam? Canı yani cansız adam. Aa, ilk defa adamı öldürdüm lan. Hemen benim bu oyundan yani bir şeyler yapmanız lazım. Yani ben öldürmedim mi ben? Bilmiyorum. Oha üç kişi mi öldürmüşüm? Ne yaptım ben? Ben çok saçma sapan oynuyorum gerçekten. Hep öyle artık yeter. Hı hı. Ölüp ölüp duruyorum. Bu arada buna benzer bir oyun daha vardı. İsmini unuttum. Ee, böyle puf puf atıyordunuz, böyle renkli toplar atıyordunuz. Oyunda oynamamı istiyorsanız bu video dokuz izlenirse sevinirim. Ya onu da çekerim. Sevinirim de. Ya sevinirim de onu çekerim yani onu anlamında.
Wow, you blew his brains out. Nice.
Daha çok. Tam böyle şey, nasıl diyeyim? Mizaha gelemiyorum mizah. sekiz kişi öldürmüşüm. Tam böyle sonuca varamıyorum yani. Sonuçla söylediğim şeyin arasında kat kat daha fark. Neden böyle oluyor acaba?
Good shot. You got his head.
Şu maviliği bir öldürsek tamam, şu Aras Gaming de iyi oynuyor aslında. Ben ben hep öldüğümde uçuyorum. Bir tane reklam vardı. Keşke o reklamı izlemeseydim diyorum. Eee Can <laughs> annesinin yaptığı yemekleri çok seviyor. Annesinin kullandığı yağ herkese uçuruyor. <laughs> Öyle bir şeydi. Anlamışsınızdır inşallah. Anlamayan yoktur gibi geliyor. Şu Rare Simon sıfır altının yüzde yirmi ölümü benimdir yani. Bak gerçekten. yirmi ölüm benimdir. Tamam arkadaşlar, kısa bir video zaten iki dakika biter. Videonun uzunluğuna şu an bakamıyorum. Bakmayacağım. Ya da bir el daha mı hatta.
Ee, bir el daha atalım Gunruntor geldiği için. İşte herkes onu çekmesi lazım. Yani onu seçmesi lazım. Gunruntor en iyisi. Ee, bir de şu, şu patlıcan kafa, patlıcan diyesim geliyor. Bal kabağı kafalı olan adamla aynı server'a girelim. Yani bir gönlümüz server'a girelim değil. Bir gönlümüz gönlümüz falan açılsın değil mi yani? Ha. Şu mavidedir.
Show them who's boss, all right?
Aha, en sevdiğim harita. Hiç beceremiyorum. Her dakika ölüyorum. O yüzden en sevdiğim.
Nice headshot.
Oyun bu arada kasıyor. Sen yoktun ki arkamda. Yoktu ki arkamda o adam. Ölmüyor ki adam. Bir kişi öldürmüş. Sıfır da varmış ya. Doğuştan bir kişi. İlk de öldürdüm. O kadar. Uçuyoruz. Bir şey söyleyeceğim. Bütün kırmızı takım iyi olabilir mi ya? Bizim tamam, bizim adam olabilir. Yani hayır, adam var hani güzel. Herkesin silahı aynı yani. Arkadaşlar bitsin burada, tamam. Biz son bir iki salise şey şu el bitsin de. Zaten bitti bitecek, şurada da bir şey kalmadı ama yani. Şu adamların elindeki kullandığı bir şey anlamadım. Gebertme beni. Gebertirim sen. Gebertme. Nasıl ölmezsin? Oha yedi yedi. Oh.
Wow, you blew his brains out.
Adamın canına bak ya.
Nice.
Oha. Bitti mi? Adam kırk yaptı sayılır. Yeter artık. Altı kişi ne ya? Rezillik. Rüsvan. Tamam sen öyleydim de yani.
Yuh yani. En sevdiğim. Dünyadaki en sevdiğim alet. Yalan değil. Allah rızası için oyunu bitirmeyin. Lütfen şunla birine vurayım. Herkes. Hadi lan. Hadi geber geber geber. Bir kişi öldürürüm.
Time's up.
O da benim. altmış iki kişi. Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki videolarda, bir dahaki her şeylerde görüşmek üzere. yedinci olmuşum. Orada bir şey yok. yedi kişi öldürüp yedinci oldum. Bir dahaki videolarda, bir dahaki her şeyde görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.